Kocaelispor'un Keçiörengücü'nü 3-0 yendiği maçı protokol tribününde izleyen Kocaelispor Başkan Vekili Recep Durul, maçtan sonra mikrofonlarımıza maçla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Takımımız her geçen gün güçleniyor. Hem takım ruhu olarak hem takımdaşlık olarak hem de seyirciyle bütünleşme konusunda daha da güçlü bir hale geldik. Dolayısıyla takımımız vücut bulmaya başladı. İstediğimiz Kocaelispor'u yavaş yavaş silüetini ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla hem taraftar mutlu hem bizler mutluyuz ve tribünler de aşama aşama dolmaya başlıyor. O mutluluk verici. Bugün diğer tribünlerin kısmen de olsa dolmaya başlaması, evet, önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki haftalarda tribünlerin daha da kalabalık olacağının göstergesidir bir yerde. Biz tabii ki mütevaziliğimizi korumaya devam edeceğiz disiplin içerisinde. Bunun bilincinde olarak biz Kocaelispor'un nerelerde olması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Geçmişteki tarihine baktığımızda herkes biliyor bunu. İnşallah adım adım Kocaelispor'umuzu Süper Lig'e çıkartacağız.
Evet, bugün de güzel bir oyun vardı. Bugünkü oyunla ilgili neler söylüyor? Kocaelispor her hafta üstüne koyarak geliyor.
Evet, bugünkü oyun aslında biraz daha üstüne koymamız gerekiyor tabii ki. Rakip çok dinamik bir takım, dirençli bir takım, genç bir takım, atletik yapısı çok yüksek bir takım. Dolayısıyla bizim de tabii ki bitirici vuruşlarımız, bitirici oyunlarımız, çok daha fazla oyuncularımız. O yüzden aradaki fark bu. Biz klas ve kaliteli bir takımız. Biraz daha fizikimizi, kuvvetimizi arttırırsak takım olarak çok daha iyi sonuçlar alacağız.
Başkanım, rakip şimdiye kadar sadece 2 gol yemiş, bir mağlubiyeti vardı. Biz bugün 3 tane attık. Biraz önce söylediğiniz ileri üçlünün ne kadar kaliteli olduğunu ortaya
Tabii yani bu bir gerçek. Yani ne olursa olsun eğer nitelikli ayaklarınız varsa zaten fark yaratıyorsunuz. Ama bunun beraberinde yani kuvveti de, fiziği de, hızı da katmanız gerekiyor. Bunları kattığınızda zaten bütün rakipleri yenersiniz. Biz şu anda bu halimizle Eyüpspor, Kocaelispor ligin iki tane güçlü takımı, ligin biraz bir tık daha üstünde bir takım olarak şu an yolumuza devam ediyoruz.